Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, malzemelerimi topladım buradan da. Şimdi de e, bir farkındalık bir videosu çekeyim de e, bu çöpleri atanlar belki görürse e, atmazlar artık. Şimdi şöyle bakayım, göstereyim ben size. Evet. Şöyle bakarsanız e, yaklaşık bayağı bir çöp topladık. Şimdi şunu şuraya koyayım. Biraz da çöpleri toplayacağım. Bakalım bunlar. Onları toplayarak doğaya yardımcı oluyoruz ama bunlar da doğaya bayağı kirlilik veriyor. O yüzden bir böyle bir video ilk defa atıyorum. Arada bir temizliyorum. Atmı atmıyordum video. Şimdi şöyle bir video çekeyim dedim. Evet. Şu maskeleri de atıyorlar. Arkadaş anlamıyorum. Şu maskeleri atanlara var ya. Çok kızıyorum ya. Korona var diyorlar. Maskeler yerlerde. Evet. Evet. Bu da bizim görevimiz olsun. Belki atan arkadaşlardan gören olursa en azından atmaz yani. Atmayın. Alüminyumları şey kutu kutu kolaları da atmayın. Ben toplamasam da olur. Doğa kirlenmesin de. Boş ver. Ben para kazanmasam da olur. Ben bunu zevk için yapıyorum. Aha bak.
Bakın az önce nasıldı? Şimdi nasıl oldu? Şurada şişe. İşte çıkmıyor bak, burada da ömülmüş. Şurada var. Yani evet. O kadar çok ki. Şu camları alayım da ilk önce bir. Camlar hem orman yangınlarına sebep oluyor, hem de cam kırığı iyi değil. Evet. Çok var ya. Heh. Parfüm. Arkadaşlar içiyorsunuz. Çöpleri pat pat atıyorsunuz. Ya arkadaş yapmayın ya. Bunları alırken alırken adamlar sana poşet veriyor. Siyah poşet veya beyaz poşet. İç güzelce iç. İçeceksen iç. Sana içme demedik hele. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, çöplerinizi doğaya salıyorsunuz yani. Ya olacak gibi değil ya. Adam sana poşet vermiş. Poşet içine koy, güzelce bağla. Arabayla giderken çöp konteynerin içine bırak, adam orada bak. İleride çöp konteyneri var. Ya bu kadar üşenmeyin ya. Yazık günah şu memlekete ya. Arkadaş. Yazık ya. Kardeşim Almanya'ya gitti. beş altı ay önce. Abi diyor bir tane diyor çöp yok diyor yerlerde. Yani ben sözde işte Müslüman ülkesi değil ama adamlar atmıyor ya. Bir tane diyor çöp yok diyor yerde ya. Ben gördüm, resimlerde gördüm yani. Ha birileri der ki ya kardeşim sen niye Türkiye'yi kötülüyorsun? Ya kötülediğimden değil. Aha görüyorsunuz. Yazık günah yani bakın. Daha toplasam ben burada belki elli tane siyah poşet dolar. Daha ne şu ilerlerde var bir sürü.
Şimdi ağırlaştı bakın. Bunu sırtıma alacağım bak, montum şey olacak ama yaklaşık otuz kırk kilo oldu. Yani atmayın arkadaş ya. Güzelce yiyin için, keyfinize bakın. Çöpünüzü alın. Aha buraya atın. Bakın. Ben nereden baksan otuz, otuz kilo var şu. Adamlar yapmış. Bir saniye. Bakın. Buraya gitti. Daha bir sürü çöp var. Hangisini toplayayım? Gücüm yetmedi, terledim. Öğle arasındayım ben şimdi. Öğle arası bitmeden gitmem lazım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.